Evet.
İsim yazmak şart değil.
Bu vatandaşımız ilmi anlamda güzel bir hayrat yapmış. İsmini dahi vermemiş.
Gerek yok ha.
Sadece demiş bir müminin hayratıdır demiş ve mükemmel de bir çeşme olmuş.
Hayırda isim yazmak gerekmiyor.
Şu anda tarihi Edincik Mezarlığı'ndayız. Edincik Mezarlığı'nda etkin bir çalışmamız var. Evet başkanım, kolay gelsin. Yeni mezarlığa ilaveler yapıyoruz.
Evet.
Çalışmalarımız hakkında bir bilgi verir misin?
Vatandaşımızın duyarlı yaklaşımı ve güzel bir duygularla iki parsel yerini bize, belediyemize mezarlık olarak bağışladılar. Tabii isimlerini vermek istemiyorum. Çünkü bizim mezarlığımız tarihi bir mezarlık. Oranın dokusunun, yapısının bozulmaması için zaten bu süreç içinde biz de orasının numarataj bölümünü yaptık. Yani insanlar bizim mezarlığımıza girdikleri zaman işte beylerin mezarı burası, şehzadelerin mezarı burası veya yatırların mezarı burası diye görebilecekler, yönlendirebilecekler. Orada numarataj bölümünü yapıyoruz şu anda. Erzurum'dan, üniversitemizden bir profesörümüz geldi. Osmanlıcayı okudu ve onları tek tek dikte ediyor şu anda, hazırlıyor bize. Onun ilave işte biz onun bozulmaması için buraya vatandaşlarımızdan iki parsel yer almış olduk. Onların yollarını yapıyoruz. Şu anda şeyden de bizim orman müdürlüğümüzden de ağaç istedik, selvi ağacı istedik. Onlar da geldiler. Onların ekimini yapacağız. Ondan sonra da ara yollarını yapacağız. Ve daima yeni bir mezarlık kazandırırken de eski mezarlığımızı da korumuş olacağız bu suretle.
Sayısı olarak bu yeni alınan, ilave edilen yerde kaç kabirlik bir yer vardır?
Yani şöyle böyle 1500-2000 kabinlik bir yer olmuş oluyor.
Evet.
Kabirlik bir yer olmuş oluyor. İnsanlar daha rahat, daha tertemiz bir ortamda daha dedelerini, ebeveynlerini ziyaret edebilecekler. İnşallah bize de bir dua ederler. Biz de o duadan nasibimizi alırız diye düşünüyorum yani.
Evet, bu anlamda yeni ilave yapılan yerlere siz de belediye olarak yol çalışması da yaptınız.
Evet, ara yolun çalışmasını yaptık. Şimdi ağaçlandırmasını yapalım. Yani selvi dikelim. Ağaç, ondan sonra da ara yollarında çalışmasını yapacağız. Parke çalışmasını yapacağız. Bu konuda güzel bir mezarlık edincimize kazandırmış olacağız diye düşünüyorum.
Evet.
Bandırmayı alıyorum da göreceğim onları. Görüyorum.